Dün beni yerden yere vuranlar oldu. Adam yine aday, adam yine başkan olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Sabırlı olun arkadaşlar. 20 yılda, 25 yılda kurulan şeyler 20 günde, 25 günde değişmiyor. Fenerbahçe Spor Kulübü bir spor kulübünden çok daha fazlasıdır diyoruz ve ilelebette demeye devam edeceğiz. Olduk. Aziz Başkan hedef oldu. Ali Şen döneminde hedef olduk. Benim dönemimde bu zirve yaptı. Ama bazen, bazen büyük başarılar, büyük mutluluklar, büyük zorluklar sonrası gelir. Hedef olduğumuz için geçiriyoruz. Belki dünkü yaptığım konuşma yine bize hedef yapacak. Ama önemli değil. Duruşumuzdan, ilkelerimizden ve bu cumhuriyetin bize biçtiği sorumluluktan hiçbir zaman taviz vermeyiz. Ve inşallah ne bir benden önceki başkanlar, ne benim dönemimde, ne de benden sonraki dönemde bu duruş devam edecektir. Bunun bedeli var mı? Var. Ama inanın bunun meyvelerini de toplayacağımız günler çok yakındadır. Biraz sabır edin, biraz destekleyin.